Hello. Bakın bugün yeni aldığım kalemle eşyalarımı koyacağım. Böyle boya kalemleri, silgi, açacak falan var. Şimdi ilk önce size malzemelerimi göstereceğim.
Bence Zuhal Hanım etin pişme derecesi sadece güzel.
Kırmızı,
Gerisini hiçbir şeyini beğenmedim. Hiçbir şeyini.
nerede?
Keserken kesemedim.
Şu
Aynı şekilde bunlar da. Brokoli görüyor musunuz?
Turuncu, kırmızı, turuncu,
Evet.
sarı da mavi, lacivert, yeşil, koyu yeşil,
Hayır, hayır, hayır. Bununki de kesilmiyor.
pembe, mor. Ondan sonra böyle bir neydi ya, aç rengi,
Baharatlandırabilirdiniz bunları ya. Hiç yok ya.
biraz daha koyu bir kahverengi, siyah, böyle bir kurşun kalem turuncu, iki tane böyle uçlu kalem gibi bir şey. Şöyle böyle alıp altına koyabiliyorsunuz. Üstten de yerleştirebiliyorsunuz. Bu da aynısının başka rengi. Ondan sonra böyle bir başlıklarda kullandığımız kırmızı kalem var. Ne oldu? Bir tane böyle silgi var. Bu kapağı çıkıyor. Şu çıkıyor. Şu da şöyle çıkabiliyor. Bayağı bir parçaya ayrılıyor. Galatasaraylı. Ben de Galatasaraylıyım. Ondan sonra bir tane böyle kalpli lacivert bir açacak var. Bir tane böyle makas. Kalemliğim de böyle. Tamam. Şimdi kalemliği böyle açıyoruz. Tamam. Bakın böyle kitap gibi. Oh. İçi böyle. Buraya ben boya kalemlerimi yerleştireceğim. Buraya açacağım falan. Buraya makasım, silgim. Buraya da kurşun kalemlerim ve kalemlerim işte normal kalemlerim. Şimdi ilk olarak şu kırmızıyı alıyorum. Şuraya koyuyorum. Dur, şöyle yapayım. Durun arkadaşlar, şu an bir şey yapmam gerek.
Tamam.
Çok güzel kullandı.
Bakın.
Muhteşem bir lezzet kattı. Ya, kusursuz yaptı. Yani bu kadar güzel yapabilir yani. Bugünkü kazanan Masterclass'ı benimle birlikte 3 gün benim İtalya'daki restorantımda
Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Daha doğrusu ben bunu YouTube kanalıma yüklemeyeceğim ki neden sürekli arkadaşlar diyorum, her neyse.
İki kişilik akşam yemeği verir.
Şimdi buraya şu kırmızı kalemi koyuyorum.
Yanına bir kişi alacak. İki kişi alabiliyor.
Buraya kırmızı kalemimi koydum. Buraya turuncu kalemimi koyuyorum.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam milli maçtan hemen önce TV8'de.
Buraya sarı kalemimi koyuyorum. Ay. Neyse. <laughs> Buraya
Sky Debit Visa krediniz saniyeler içinde hesabınızda. Yeni televizyonunuzu güle güle kullanın.
mavi kalemimi koyuyorum.
Çok teşekkürler.
Lacivert buraya.
Sky Mevduat hesabınız açıldı. İyi günler. Vakıfbank Sky ayrıcalıkları her yerde sizinle.
Açık yeşil.
Yıldızlar. Vakıfbank'ın yepyeni dünyası Sky birçok ayrıcalıkla sizi yükseklere taşımak için Vakıfbank daima seninle.
Koyu yeşil.
Birbirimizi selamlıyoruz.
Güzel. Bakın böyle oluyor.
Ve eller.
Pembe.
Taksim menüler. Sandviç. Kanat.
Mor.
Gerçekten ye. Hepsi tek bir menüde.
Çok az kaldı. 3 renk.
Max Mezar.
Ne kesinlikle.
Onlar da koyu renkler.
109.99'dan başlayan fiyatlarla.
Böyle renk.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru burunla yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık 2 ton daha beyaz dişler ve 7/24 hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor.
Kahverengi. Ve tabii ki de siyah.
Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
50 yıldır anne sütünün mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra gördükçe Alpa'nın ve sütü.
Bakın bitti.
İçerisindeki D vitaminiyle bebeğimizin bağışıklık sistemini
Dinleyin.
Sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız. Dyson Süper Sonic Noodles'a
Görünüş aldırmayın siz, dinleyin.
Sıcaklığı ayarlar. Saç derisinin korunmasına yardımcı olur. Hızlı, akıllı kurtar. Süper Sonic Noodles. Sadece Dyson com.tr'de Dyson Sonic.
Şimdi bu taraf.
Yeni Damak Arya.
Şu makasımı alıyorum.
Enfes katlarla buluştu. Bol fıstık parçaları ve nefis çikolatasıyla fıstığa doyuran bir efsane.
Yerleştiriyorum şuraya. Şöyle bakın.
Yeni Damak Arya.
Koydum.
Keşfetmeye var mısın?
Bakın koydum. Bunu da aldım. Koydum buraya.
İzlanda Türkiye Uluslar Ligi karşılaşması bu akşam canlı yayınla TV8'de.
Şöyle.
Bakın şöyle koydum. İlk yandan. Şunu alta koyuyorum. Açacağımı şuraya koydum. Burnum tıkalı, birazcık kötü konuşuyorum. Bunu da şuraya koyuyorum. Kurşun kalemimi. Birinci şu uçluya benzer kurşun kalemimi buraya koyuyorum. Böyle oluyor. Şunun kırmızı halini şuraya koyuyorum. Gözükmüyor biliyorum ama üzgünüm. Yerleştirmesi zor. Ve son olarak kırmızı kalem.
Merhabalar. Ne haber Yakup'cum, nasılsın? Yakup artık benim de kardeşim. Şöyle oturmaz mısın Mert abi?
Oy. Bakın. Oy. Oy, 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 oy. Çok güzel.
Atacaksın bir story. Yazacaksın altına da. Kardeşim Amerika'da görünüyor. Olacak.
Ben de istiyorum.
Tedavi.
Bakın size bir şey daha göstereceğim. Bunu kapatalım. Bakın içi böyle oldu. Bunu kapattık. Hadi bununla işimiz bitti diyelim. Şöyle kapatalım. Hadi bununla işimiz bitti. Bir şey daha göstereceğim. Bekleyin. Çok önemli. Merdivenler çıkıyoruz. Durun ben de bir geleyim. Şurada bekleyin beni. Ben gelirim. Hello. Şimdi burada fark ettiğiniz bir şey var mı? Var mı? Söyleyin bana. Tabii ki fark edemezsiniz. Her şeyin altında. Bakın. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Şimdi size en sevdiğim oyuncaklarımı teker teker göstereceğim. Yani en sevdiğim bicik bicik oyuncaklarım tabii ki. İlk önce böyle bunu yeni aldık. Burası çok karanlık çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bunu yeni aldık. Bakın.
Anne dur, video çekiyorum. Bunu yeni aldım. Böyle açıyorsunuz. Böyle stickerlar var. Böyle şeyler yazma yerleri var. Kuromi, My Melody, Bacanko, Guri, Sino, her şey var. Böyle içinde su var burada. Bu böyle. Bir tane böyle kitap var. Şöyle bakın. Çok güzel. Şöyle. Böyle kapağı böyle. Tamam. <laughs> Bir tane böyle üstünde Eylül yazıyordu ama Elif yazmıştım. Sonra onu kopardım ve böyle oldu. Böyle defter. Üstünde böyle bir şey var. Ben çizdim. Bunu da direkt ben yaptım. Bir tane böyle yüzüğüm var. Ters. Böyle bir tane oyuncak tahta. Bir tane misket. İki tane küçük popit böyle. Bu çok zor oluyor. Şöyle bu yıldızla bu pengueni. Yok. Ama bunun penguenli olduğunu ben pek emin değilim. Böyle. Şuradaki top ne? Alayım bunu. Tamam. Bakın böyle. O da çok var. Böyle bir eskiden pembe ama şimdi mavi olan bir yastık. Minişler yastığı. Böyle bir ne desem, ahtapot mu, deniz yıldızı mı? Galiba bu deniz yıldızı. Böyle. Bu oyuncak değil. Normal şeffaf kağıt ama bunu da çok seviyorum. Böyle.
Bakın böyle bir şey. İçinde böyle notalar var. Dışında da böyle notalar var. Böyle. Burada bir kağıdı vardı ama kayboldu. Benim hala nasıl çalıyor bilmiyorum. Kapağını açınca çalıyor. Bir tane böyle etek. Enchantimals'ın tabii ki. Bir tane böyle toka. Oyuncak değil ama bunu da çok seviyorum. Böyle içine bastırıyorum. Bir tane sevdiğim oyuncağı koyuyorum. Yastık gibi bir şey oluyor. Yatak mı yastık mı? Bir tane küçük muz. Bir tane şöyle bir para. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bakın. Böyle. Lol bebek elbisesi. Pembe bir çanta. Bunu da yeni aldık. Şu pembe çantayı da yeni aldık. Şu toka da var. Böyle bir yüzüğüm daha var. Şunun aynısının bir de başka bir rengi var. Bunu abimden aldım. Benim değil ama seviyorum. Yoga. Bende de ona benzeyen bir şey var. Bakın. Burada God yazıyor diye görüyor musunuz bilmiyorum ama kırmızıyla God yazıyor diye ben de bunun adını Gof koydum. Böyle bir şey. Böyle. Kupa. Bu da minişlerin. Şu yastık da minişlerin bu arada üstünde var. Böyle bir kap. Çok seviyorum. Böyle 3 tane şey bu böyle. Bu böyle. Bir tane böyle, iki tane şöyle. Bakın.
Böyle bir şey. Aynısından bir tane de şöyle var. Yıldızlı. Bu olmuyor. Her şeyli. Bu neyden çıktı bilmiyorum. Böyle bir şey. Çok seviyorum. Böyle bir tarak. Şöyle. Çok güzel. Bakın. Bir tane şöyle bir zürafa. Bu arada arkası şöyle. Şöyle bir anahtarlık araba. İçi mavi. Böyle farları var. Tekerlekleri dönüyor. Arkasında Car Toy yazıyor. Araba ne araba? Ne araba olduğunu aramadım. Anlamadım, galiba oyuncak araba. Böyle anahtarlık. 1 kuruş. 50 kuruş. Bir tane kar toplu silgi. Böyle bir şey. Çiçek. Bir tane böyle. Aynısının başka bir şeyi. Şöyle gereksiz şeyler göstereceğim şimdi. Gereksiz şeylere geldik. Ama bunlar ilk. Bakın böyle. İlk tane bardak olarak kullanıyorum ben bunları. Böyle ayıcık. Çok seviyorum. Böyle bir şey. Bu duvarlara falan yapışıyordu ama ben bunun yapışkanını çıkardım. Yani çıkarttım mı bilmiyorum. Şimdi ikinci saçma şeye geldik. Benim şu kitabım var ya. Ben buna resim çiziyorum ve bunlarla çiziyorum. Bunlar gerçekten yazıyor. Bunlar küçük kalemler. Bir tane böyle ay what? O çiçeklinin o yuvarlak küçük kahverengi şeyin toka onlar. Bu da böyle ayıcık. Bu da toka. Böyle bir kalem şeyi.
Hep beraber. Böyle bir Dora galiba. Ben bunun adını da Moana diye biliyordum ama bu Dora'ymış herhalde. Böyle tatlısı falan var. Çantası. Saçı falan çok güzel. Pembeli de var. Böyle bir yıldız var. Yine gereksiz bir şeye geldik. Bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir yine lol bebek kıyafeti. Bu canan figürü. Böyle Elsa'lı bir ruj. Ama bitmiş. Bakın. Silgi bu arada. İçecek. Şöyle bir muz. Yapmıyor.